Selamlar. selcuksplayer kanalındasınız. Yeni oyuna başlayanlara özel rehber videosu çekmeye karar verdim. Çünkü çektiklerim çok altta kalmış. Ondan sonra bir sürü video paylaşıldı ve herkes ulaşamıyor diye gördüm. O yüzden yeni bir seriye başlıyorum. Rehber serisi. Her gün çekmeye çalışacağım. Bu videoyu kısa kısa böyle paylaşacağım. Bakarsınız, öğrenirsiniz böylece. Şimdi oyuna başladık. Dakika bir. Yapılması gereken en önemli şeylerden biri oyuna bir an önce katılmak. Ben mesela katıldığımda üç ülke kalmıştı. Libya, İtalya, bir de Fransa. Benle dört. Bunlar kalmıştı. Ben de Yugoslavya'yı seçtim. Neden Yugoslavya'yı seçtim? Fransa, Almanya ile İspanya'nın arasında. Bir de İngiltere'den de çıkartmayabilir direkt. Tehlikeli. İtalya'yı zaten donanmayla çok kolay fethetmek mümkün. Şimdi Libya sıkışmış durumda. Libya mı Cezayir mi ikisinden birisiydi. Bunları da sıkıştırmak kolay. Mesela Libya'ysanız Mısır sıkıştırır, Cezayir sıkıştırır. Cezayirseniz Libya sıkıştırır, burada İspanya sıkıştırır. Fas bir şey yapamasa da. Ancak Yugoslavya'yı seçerseniz ne var? Bir tek İtalya var. Onun harici hepsi bot ülkeler. Bakın komple botla çevrilisiniz. O yüzden bu arada bu harita Avrupa haritası ama on iki kişilik. Öyle yirmi kişilik değil. Romanya burada A F K yani bot. Diğer haritada yirmi kişilik olan da mesela Polonya bir ülke bir oyuncu seçiyor. Romanya bir oyuncu seçiyor. Daha böyle uzun sürüyor oyun. Kısa sürmesi açısından böyle bir karar aldım. Ve on iki kişilik haritaya girdim. Şimdi ne yapıyorsunuz? Oyuna başladık. Dediğim gibi birinci yapmanız gereken şey oyuna erken aşamalarda katılmak. Yani birinci, üçüncü, beşinci fark etmez. Önemli olan ne kadar erken o kadar iyi. Çünkü erken katılırsanız dediğim gibi düzgün bir ülke seçersiniz. İstediğiniz stratejiye göre ülke seçersiniz. Yani mesela Mısır'da çok güzel bir stratejide, Türkiye'de öyle. Mısır'ı seçerseniz Avrupa'nın kuzeyini, pardon Afrika'nın kuzeyini ele geçirirsiniz. Artı Orta Doğu'dan doğru Türkiye, oradan da Avrupa'ya yayılırsınız. Türkiye seçerseniz aynı şekilde Orta Doğu'ya, oradan Kuzey Afrika'ya, bir yandan da Avrupa'ya. Yugoslavya'da bu on iki kişilik haritada gayet seçilmesi mümkün ve güzel olan bir konumda. Çünkü dediğim gibi komşuları bot. Herhangi bir tehlike yok.
Şimdi başladık. İlk önce yapmanız gereken şey hemen stratejinizi belirlemek. Yani ne üreteceksiniz? Hangi birlikler üreteceksiniz? Hangi birlikleri nasıl kullanacaksınız? Benim yaptığım en başta yaptığım şeyler şöyle. Mesela başkente geliyorum. Üreteceğim şeyi bir tanesini mesela topçu üreteceksem eğer ağır silah dökümhanesini inşa ediyorum. Çünkü ürete tıkladığımda bakın burada her şey var. Ne üretecekseniz bakın mesela piyade diyor bunlar. Ağır silahlar bunlar. Tanklar bunlar. Hava yani uçak vesaire bunlar. Gizli laboratuvarda böyle araştırılabilecek çok güçlü silahlar var. Mesela atom bombası falan hepsi burada. Bakın nükleer bomba. Yani ben topçu üretiyorum. Önde birlik savaşırken topçu da arkadan destek versin diye. Topçu çok ağır birlik. O yüzden direkt düşmanın dibindeki şehrine topçu üretmek için ağır silah sanayisi inşa ediyorum. Uzaklara uçak. Bakın böyle mesela burada uçak fabrikası inşa ediliyor. Burada donanma inşa ediliyor. Buraya bir şey inşa etmedim. Buraya bakın böyle mesela direkt sanayi yani endüstri inşa edeceğiz. Ki kaynak art, üretimimiz artsın. Mesela burada ağır silah dökümhanesi bitti. Hemen inşa ediliyor. Ardından hemen endüstri inşa etmeye başlıyorsunuz. Çünkü bakın şöyle. Şu an günlük bize Belgrad şehrinin bize günlük verdiği miktar dört bin altı yüz yirmi sekiz para, dört yüz altmış iki iş gücü, dört bin altı yüz yirmi sekiz de metal. Biz buraya bir tane endüstri inşa ediyoruz. Bakalım endüstri. İkinci seviye, birinci seviye endüstri şöyle göstereyim. İkinci seviye endüstri şu an ne yapıyor? Kaynak üretimi yüzde yirmi sekiz artıyor. Para üretimi de aynı şekilde yüzde yirmi sekiz artıyor. İkinci seviye endüstri için. Şimdi birinci seviye endüstriyi şuradan gösterebilirim. Birinci seviye endüstriyi de şöyle göstereyim. Bakın. Artı yüzde on üç kaynak üretimi artıyor ve de artı yüzde on üç para birimi yani para üretimi artıyor. Yani her seviyeyle kaynak üretiminiz daha da artacaktır. Şu an günlük metal üretimimiz dokuz bin iki yüz elli altı.
Biz buraya bir tane, buraya nerede bir tane daha, Belgrad'da bir tane inşa ettikten sonra bunların yüzde on üç, yüzde on üç olarak artacaktır. Ve artık yüzde yirmi altı daha fazla elde etmiş olacağız. Her endüstri maksimum beşinci seviyeye ulaşır. beşinci seviyeye ulaştırdığınızda bir şehirden yaklaşık olarak on ile on iki bin arası kaynak üretimi elde edersiniz. Her şehirden. Ve bu size müthiş bir avantaj sağlar. Çünkü ana karanızdaki üretiminiz çok çok önemli. Ara, ana karanızı savunmanız çok önemli. Çünkü dediğim gibi kaynak üretimi burada yapılacak. Diğer mesela burayı fethettik. Buradan da kaynak üret-, üretimi elde edeceğiz. Ama ana karanız orası olmadığı için bakın burada dört bin gösteriyor. Çünkü onun ana karası. Biz orayı ele geçirdiğimizde oradan bize vereceği miktar bin, bin beş yüz, endüstri durumuna göre değişir tabi. bin ile başlıyor öyle. Günlük bin diyor. A-, sa-, endüstrisiz günlük bin. Endüstriyle daha da artacaktır tabi. Ama bizde endüstrisiz dört bin diyor. Bakın dört bin küsür. Endüstriyle daha da artacak. Böyle beş bin, altı bin, yedi bin öyle gidecek. Ve son seviye endüstriyle yaklaşık on ile on iki bin arası bir kaynak üretimi sağlayacaksınız her şehirden. Bu arada en önemli detay, birlikleri sadece şehirlerde üretiyorsunuz. Böyle eyaletlerde birlik üretemezsiniz. Eyaletlerde sadece böyle iş gücü geliştirmek için görevlendirme istasyonu inşa edersiniz. Ya da böyle kaynak üretiminiz varsa oralarda böyle yine yerel endüstri inşa ediyorsunuz ki kaynak üretiminiz daha da artsın. Şimdi yapmanız gereken ikinci şey dedik ki endüstri inşa etmek. Endüstri inşa ederken bir de yanından hemen görevlendirme istasyonlarını inşa ediyorsunuz. Neden? Şimdi bakın, kaynakları tek tek anlatayım. Şimdi para. Para zaten her eyalet, her şehirden para size akar. Ve dediğim gibi endüstri seviyesi ne kadar yüksekse o kadar fazla para gelir size. İş gücü. Yani görevlendirme istasyonlarından elde ettiğiniz iş gücü. Bu niye lazım? Eğer birlik üretecekseniz, mesela şöyle göstereyim. Eğer bir birlik üretecekseniz sizden iş gücü talep ediyor. Para istiyor, kaynak istiyor, herhangi bir kaynak. Mesela her birliğin farklı kaynak ihtiyaçları vardır. Ama görevlendirme istasyonunun size verdiği iş gücü her birlik için lazım. Ne kadar seviye artarsa, ne kadar birlik kalitesi artarsa o kadar fazla sizden iş gücü isteyecektir. Bakın mesela böyle görüyorsunuz. Mesela bakın bir atom bombasını atması için mesela nükleer uçak üretiyorsunuz. Ona isteyen iş gücü beş bin yedi yüz. beş bin yedi yüz bakın en fazla buna istiyor. Mesela piyadelerde yedi yüz yirmi, sekiz yüz elli vesaire böyle gidiyor.
Yani diyelim ki on bin iş gücünüz var. Siz her gün motorlu piyade üreteceksiniz, örnek veriyorum. on tane üretebilirsiniz ancak. Daha fazla üre-, birlik üretemezsiniz her gün. Ancak bu günlük üretiminizi arttırırsanız, mesela günlük elli bin yaparsanız günlük elli birlik üretebilirsiniz anlamına gelecektir. Tabii ki de sizin birlik sayınız ne kadar arttıkça o kadar da iş gücü harcamanız olacak. Mesela şu an diyor var sekiz bin beş yüz elli sekiz. Tüketim altı yüz doksan sekiz. Birlik sayınız arttıkça tüketim artacaktır. Ve kapasitenizi büyütmeniz ve sürekli iş gücünüzü arttırmanız lazım. Yoksa var olan birlikleriniz, elinizde bulunan on bin, elli bin ne varsa onu bitirirler yavaş yavaş. Zamanla bitirirler. Çünkü günlük tüketimleri var onların da. Günlük masrafları var. Birliklerin günlük masrafları var çünkü. Böyle ürettim tamam artık bir iş bitti diye bir şey yok. Onların da masrafları var günlük. Onları karşılamak için de iş gücü, kaynak vesaire harcıyorsunuz. Şimdi ne yaptık? Doğru bir ülke seçtik. Stratejimizi belirledik. Hangi birlik üreteceğimize dair. Ardından hemen kışla ya da ağır sanayi ya da tank üretmek için zırhlı tesisi falan inşa ettik. Ardından ne yapacağız? Direkt sanayi inşa ediyoruz. Yani endüstri inşa ediyoruz. Üçüncü adım endüstri. Ve görevlendirme istasyonunda dördüncü adım. Bakın ben mesela başladım. Şimdi beşinci adım ne? Beşinci adım birliklerinizi doğru konumlandırmak. Yani ben ilk başta ne yapacağım ona karar verin. Birliklerinizin tamamını bir yerde kullanmayın. Yani hepsini ben buraya göndersem buralar savunmasız kalacak. Ya da buraya göndersem burası savunmasız kalacak. O yüzden ne yapacaksınız? Birliklerinizi parçalara bölün. üç parça, beş parça ne yapacaksanız. Mantıklı olan onarlı gruplar halinde ayırmaktır birlikleri. En mantıklısı budur. Yani on, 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 on. Çünkü bir şehrin ya da bir eyaletin maksimum taşıyabileceği birlik sayısı on. Onun üzerine olursa artık birliğin gücü zayıflıyor. Çünkü tam kapasite savaşamıyorlar. Bu yüzden de onar birlik halinde bölmeniz lazım. Böldünüz, konuşlandırdınız. Ben mesela bakın buraya bir grup, buraya bir grup, buraya bir grup, buraya bir grup ve buraya da bir grup gönderiyorum. Şimdi ne yapacağım? Topçu üreteceğim. Topçularla vuracağım. Arkadan destek vereceğim. Zayıflatacağım. Sonra piyadeleri ya da tanklarımla saldırıya geçeceğim. Ya da donanma üreteceğim. Donanmayla vuracağım. Zayıflatacağım. Ardından birliklerle o bölgeyi fetih edeceğim.
İlk günün videosu böyle olsun. Yarın bir sonraki günün videosunu çekeceğim. Orada da daha fazla bilgi vereceğim. Takipte kalın. Varsa bir sorunuz, öneriniz, şikayetiniz lütfen yorumlarda belirtiniz. Sağlıcakla kalın.